Bu sesler ne lan? Ne yapıyorsunuz lan?
Gel lan buraya.
Kavga mı çıkarttınız? Durun lan. Bana ne?
Gel lan buraya.
Çat. Çat.
Ya.
Aa! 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 İmdat! Aa, İmdat! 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 Kız çocuğu yardım etsene! Kız çocuğu! İmdat!
Ya ya sakat.
İmdat!
Ay ya.
Kesin lan görüntüyü. Sakatlamasaydın. Ah! Kim benim internet kafemde kavga etmeye kalkıyor lan?
Abi bu başlasın.
Kalkın ayağa. Kalk ayağa.
Abi ayağım sakat.
Kalk ayağa.
Abi.
Gelin lan hepiniz. Aha gel buraya.
Sakat.
Olsun bana ne? Aha. Oğlum ne yapıyor? Ah. Ah. Üçüncü internet kafe savaşı. Ah. Ah, İmdat. İmdat. İkiye bir mi buldunuz? Kendi aranızda kavga etsenize.
Ver ver.
Kendi aranızda edin.
Aa ya sakat sakat. Yardım et bana.
Hoppa. Aha.
Gelin ikimiz birlikte bir olalım. Bunu demek.
Hayır. Ah, İmdat. Ah, ah bacağım. Hayır imdat. Yardım edin. Polis yok mu?
Sana seni atın.
Hayır. Ah. Nefes alamıyorum. Ah.
Götüre götüre götüre.
Ne biçim konuşuyorsun lan? Hop. Pat.
Aa, götüm.
Çat. Aha. Ah. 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 Oğlum lan biber gazı.
Biber gazından hiç hoşlanmam.
Ne oldu oğlum, ikiye bir kavga ettiniz gibi? He, yok mu lan yiyecek? Lan biber gazı yere düştü. Almam lazım. Hayır sıkma. Aa. Ah.
Yüzüne getir. Tek kaldın. Biber gazı.
Hayır ağzıma sıkıyor. Kalkan. Da.
Alma vaktim geldi.
Ayağım sakattı. Doktor! Doktor, ayağım sakatlandı. Doktor, yapma! Yapma! Doktor, yapma!
Olamaz.
Ayağım sakatlandı.
Etraf çok hasar aldı. Ne yapacağız şimdi? Hayır, ölün lan. Kim benim internet kafemde şey başlatacak? Çatapat başlasın bakayım.
Başlasın.
Ah. Ah. Hayır lan. İnternet kafe patlıyor.